Merhaba arkadaşlar, ben Bisküvi. Bugün sizinle T F iki kart modundayız. Yani yarış modu. Şu mikrofonu düzelteyim. üç, iki, bir. Ee, normal şekilde arkadaşlar W A S D ile gidiyorsunuz. Ee, şuradan topluyorsunuz yerden her şeyi. Mermi paketlerinden özel item çıkıyor. Özel yetenek çıkıyor. Onu da sağ tuşla kullanıyorsunuz böyle. Şuradan zıplamanız gerekiyor. Space'e zıplıyorsunuz. O kadar zaten. Yön tuşları sağ tuş. Bunu bilmeniz gerekiyor. Fast power. Bu ne? Roket. Aa pardon. Niye attım ki? Hadi hedefimiz birinci olmak. Ve çok keyifli bir mod. Hani Team Fortress ikinin normal oyunundan sıkılanlar için birebir. Aha bir tane daha boost çıktı. Aha, evet. Bir de şu kaygan yerlere gittiğinizde hızlanıyorsunuz. Elektrik çarpacak. Öf, elektrik yap almış adam. Şunu alayım, roket. Aha. Yandın. Tak. Ah ya, tam Uber bastı. Zıplamayı unuttum. Eyvah, yetişemeyeceğim. Oo, arkamdan adam. Oh, iyi zıpladım. Uç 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 uç. Uç. Ya öf. Bombana. üç tane boost geldi. Uç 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 uç. iki üç. Uç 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 uç. Gene mi boost, yeter. Oh. Roket. Ah be, ben oradan uçar diye düşündüm. Uber. Şöyle Uber atalım. Ya birinci olmak sıkıntı bu oyunda. Çünkü hani birinci olunca hep sizin üstünüze oynuyorlar. Boost geçtim. Vallahi geçtim, adam roket maket atmasın ha. Uber. Roket. Ah! Niye içinden geçti? Roket. Aa! Neyse. Tamam, arkadakiler için bu steal item. Aha. Oo, çok güzel homing rocket. Şöyle atayım. Çat. İşte flame burst. Arkaya mı öne mi? Ne yapıyor şu an anlamadım ama. Oo güzel. Şu an birinciyiz. Ne oldu? Ay, ben kazandım. Birinci bisküvi. İşte bu. Ben heavy olmak istiyorum ama neyse. Ne olacak şimdi? Yeni haritaya mı? Tekrar mı başlayacak? Girelim. Aa, tekrar başladı. Hadi hadi hadi. Boost. Aa, orada hızlanma vardı zaten. Üf.
Hadi şu Gibuslu'yu geçeyim. Hadi bunda da birinci oluyoruz. Server'ın I P'sini aşağıda paylaşacağım arkadaşlar. Birlikte oynayabiliriz. Boost. Bu arada bir şeyler konuşalım. Ee, Team Fortress ikinin yeni güncellemesi hakkında konuşmak istiyorum sizinle bu arada. Şöyle hani bence kötü oldu açıkçası. Çünkü normal oyunlarda bile adamlar sayaç tutuyor resmen. Kaç adam öldürdün, kaç kere yenildin, kaç kere kazandın. Normal oyun dedim ana, ana menüden bulunan oyunlarda. Uf işte bu. Adamlar sayaç tutuyor. Kaç kere öldürdün, kaç kere kazandın, kaç kere öldün ve şöyle bir şey. Hani bunu çok ciddiye alıyorlar ki adamlar terk edene ceza veriyorlar. Oyun bitmeden terk edemiyorsun. O yüzden en iyisi topluluk sunucularında oynamak. Hani zaten şeyde ana menüde liste var. Listeye girip en az pingli bir sunucuda oynamak yani. Ya da ben genelde şeyde oynuyorum. Deathmatch modunda. Hani hiç bekleme süresi yok. Direkt doğuyorsunuz. Direkt doğduğunuzda da hızlı hızlı oyun oynuyorsunuz yani. Oyuna daha rahat alışıyorsunuz bu, bu şekilde. Bir dakika. Ve şöyle e, paylaştığım H U D'un sıkıntı çıkardığı oluyor. Neden? Şöyle bir şey. Hadi elektrik çarpılmayayım, öyle konuşacağım. Üf, hadi. Allah'ım yarabbim bunu bekliyormuş. Şöyle H U D'u yine aynı verdiğim linkten. Hani videonun altında verdiğim linkte zaten en güncel hali oluyor H U D'un. Ee, o en linkten tekrar indirip H U D'un en güncel halini kullanmanız gerekiyor. Çünkü bazen böyle büyük update'lerde H U D sıkıntı çıkarıyor. Her H U D sıkıntı çıkarıyor. Güncellemesi, güncellenmesini beklememiz gerekiyor. Güncellenene kadar da H U D'u oradan silmek en mantıklısı. O custom klasöründen. Zaten videoyu izlerseniz anlarsınız. En ideal ayarlar videosunu. Söylediklerimi anlarsınız yani. Custom klasörü nerede, neyi nereye atacağız falan vesaire. Şurada bir yaklaşsam. Hadi. Kaçıncıyız? Sonuncu muyuz ya? Tebrik ederim kardeşim. Üçüncüyüz, iyi. Underworld. Güzel. Harita değişiyor. Ya bir el daha. Bir el daha. iki, bir. Yürü. Ördeği koydum. Ha yavaşladı. Bir daha koydum ördeği. Şuradan hızı al. Bu sefer çok ciddi oynuyoruz. Hadi. Dikkatimizi dağıtmadan. Ördek koy. Keşke arkamı görürsem muzu da koy. Bir daha muz. Hop. Abi çok çok kötü bu ya elektrik.
Of. Hadi şunun öbürü bitse. Çok hızlandı ya. Ve hala bitmiyor. Şunu roketle vurdum. Bunu takip eden homing rocket. Çok güzel. Uber'ımızı atıp gidelim şuradan. Ah. Devam et Uber'a. False power up. Ne bu ya? Bu ne ya? Bilmiyorum. Şunu al. Roket. Tak. Ya uf. Çok kötü roket atıyorum. Arkadan bir roket daha yedik. Tam dönüşlere koymamız lazım aslında. Homing roket. Aha yedim seni. İyi takip ediyormuş. Oo iyi iyi çok güzel. yüzde yüz yavaşlatıyor. Uber'ımızı alalım, işimize bakalım. Sonra bitmeden bir Uber daha atalım. Muzumuzu da şöyle koyalım. Muzumuzu tam şuraya. Tamam roket. Aha şimdi önüme geçerse yandık. Yandı. Biz yanmadık. Ne oluyor be, o ne? Deprem oldu resmen. Dört kişi var, iyi. Bir roket daha. Elektrik çarpacak. Bu iyi bir şey mi? Muhtemelen iyi bir şey ama. Eyvah. Üçlü roket. Wow. Aa bir tanesine çarptı. Roket. Ah be. Boost. Birinci olmamız lazım. Kazandı. Ah iyi. Daha var. İki tur daha var. Bütün power up'ları bu alıyor ya. Aldım. Pumpkin bomb. Hadi geçtim. Of. İkisi de geçti. Daha önümüzde adam mı var? Biz tur mu bindirdik? Of ya. Son anda o elektriği yemeseydim. O elektriği nasıl atılıyor bilmiyorum ama. Göremiyor insan arkaya atınca. İsmini bilmiyorum yani elektriğin. Ay. Kafaya bak. Hala sürüyor ya. Üçüncüyüz. Olsun bakalım, yeni haritada görelim. <coughs> İkinci haritamızdayız arkadaşlar ve bakıyorum gerçekten güzel bir harita. Lavlı böyle. O şu an birinciydik, değiliz artık. Ya o elektrik çarpmanın adı ne adı? Merak ediyorum. Neyse. Roketi atayım da çok fazla zaten power up var. Güçlendirmeler ya öf. Güçlendirmen de gidiyor. Hem çarpılıyorsun hem güçlendirmen de gidiyor. Baksana. Bu ne? Hı, salak nasıl çarptı? Ya <laughs> Allah'ın sopası yok.
Durma durma durma. Öf, tam ortaya koymuş. Bu oyunu kazanacağım kardeşim. O kadar. Hoppa. Öyle zıplanır işte üstünden. Aha, lightning strike. İşte bu. Elektrik çarpıldın mı? Yo. Burada hız basmamam lazımdı da neyse. İyi, düşme yokmuş. Ben düşme var diye biraz tırsmıştım hızlı giderken ama. Oy, bu ne? Hadi. Hep arkama atabileceğim şeyler geliyor. Çok güzel. Uf, hepsini, hepsini de dönüşlere döşedim var ya. Şu an bayağı ilerideyim bence. Oy. Az kalsın yiyorduk. Tam şuraya atmak lazım aslında. Aa, Uber'mış. Duck zannettim. Oy. İyi, zıplayarak vurduğumuzda bir şey olmuyor. Bu güzel bir şey. Normalde duvara vurduğunuzda çat diye tosluyorsunuz, yavaşlıyorsunuz deli gibi. Ya. Öf. Adam hemen dibimdeymiş. Ya cidden mi? Adam resmen bunu bekletti. Of. Of. İkinciyiz. Ne çabuk bölüm değişiyor ya. Neyse. Yeni haritamızla karşınızdayız arkadaşlar. Şu an heavy oldum. Çok canım istedi. Oha. Hoppa, vurdum elektriği. Ah be, onu alsam güzel olacaktı. Ve harita güzele benziyor, bakalım. Uber'ımızı alalım, gidelim. Ördek. Niye hızlandım bilmiyorum ama. Uber bitince yine Uber. Vay güzel. Oha, uçma mı var? Uç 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 uç. Adam nereye uçtu ya? Hey maşallah. İyi. Aa, orada oklar varmış. Daha doğrusu orada ok varmış. Yedik roketi. Sentry sesinden anlayabiliyorum. Artık öğrendik oyunu. Al işte ya. Niye içinden geçiyor ki? Bu artık tutsun. Allah Allah.
Uhu. Allah Allah. Çok kötü atıyorum. Sonuncu olmayı hak ettim. Heavy'nin şapkasının arkası kötü görünüyor ve dikkatimi dağıtıyor. Allah'ım yarabbim, kim vurdu? Kaçıncıyız? İkinciyiz herhalde. Adam bayağı açtı arayı ya. Arkadakiyle uğraşırken ben. Üf, çok kötü çarptım. İyi, roket gidiyor, bakalım ne olacak. Çok uzaklaşmış olamaz. Yavaşla. Elektrik çarptı. At öbürü kaç. Muzu da koy hadi. Görüş alanından çıkayım yeter o arada. Roket istemiyorum şu an ya. Arkaya atacak bir şeyler istiyorum. Aha bu. Ya nasıl geçtin ki? Aha. At. Aa gitmiş. Of. O oy efsane uçuyor. Oh, cümlem bitmeden yenisi şey, yeni şey atıyorlar ya. Gene ikinciyiz. İyi, bayağı yakındık ha. Herkes birbirine yakındı. Bu şapkayı da son zamanlarda ne çok gördüm. Bitirmeyeceğim mi? Allah Allah. Ne olsun? Tomb olsun. Hadi. Başlamadan şu an class yazıp medic seçecektim, neyse. Hadi. Bu sefer kesinlikle birinciyiz. Başka şansımız yok. İkincilik falan kabul etmiyorum. Şu roket tak. Hiçbiri mi tutmadı? Ne? Gayet attım yani tutacak gibi. Oh, Uber'ımızı atalım. Of, çok güzel yerde Uber attı adam. Allah'ım yarabbim, hepsini aldılar. Of. Şansa bak.
Şurada zıplayınca daha iyi oluyor mu acaba? Yo, her türlü kötü. Ben yavaşlayıp duruyorum. False power up'ı bir türlü anlayamadım. Neyse. Tamam, bombayı koyduk. Boost'umuzu aldık. Uç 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 uç. Flame burst. Gel. Birinciyiz. Ördeği koy. Aa, elektrik çarpacak. Uber. Ah, alamadım. on metre, beş metre. Of. Uçuyor adam ya. Gene mi o kazanacak? Alayım onu. Neyse. O adama hiçbir şey atmıyorlar nedense ya. Oo, çok kötü oldu. Sonunculuk budur. Sonunculuk budur. Atalım bunu da. Hiç işe yarayacağını zannetmiyorum. yüz otuz yedi metre fark açmış bana. Oh. Hı, yetişiyorum. Adam bitirdi mi acaba? Yo. Ama çok şey koymuş sağa sola. Lütfen bitmesin. Bir tur daha olsun. Ha, bir tur daha var. Aha, ikinci roket. E abi roket sana çarpmadı mı? Sen hala nasıl uçuyorsun böyle? Nasıl hızlısın bu kadar? E bir roket daha artık yeter. Ben senin yüzünden sıçradım ama olmadı ki böyle. Allah'ım yarabbim. Of. Bu ne ya? Bari üçüncü olmayalım. Lan birinci kesin birinciyiz diye girdik. Bari üçüncü olmayalıma kadar düştük. Yazık. Üçüncülük keyif. Hayır, dördüncü olmayacağım. Sonuncu oluyorduk az kalsın ya. Oo, sen gelene kadar. Güzelmiş kafasındaki. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.